Merhaba, Bim Market'ten Lezzethane adında tepsi böreği aldık. Peynirli ve sekiz yüz gram ağırlığında dondurulmuş bir börek. Şimdi bunun nasıl yapılacağını anlatacağım. Fırınımızı açıyoruz. yüz seksen dereceye getiriyoruz. Tamam, fırının orta bölmesine böreğimizi koyacağız. Şimdi bunu açalım. Köşelerini de alalım. Yumurta sürsek mi acaba bu sefer? Fırının orta bölmesine koyuyoruz. Fırını açtık. Ve yüz seksen derecede kırk dakika pişirmeye bekletiyoruz. Evet, kırk dakika geçti. Bakalım tepsi böreğimiz ne halde? Bismillah. İyice kızarmış ve mis gibi de pişmiş. Afiyet olsun.